Evet değerli arkadaşlarım, hepinize yepyeni bir videodan tekrardan merhaba. Şimdi şöyle arkamda görüyorsunuz zaten. Söylenme gerek yok ne yapacağımızı. Arkadaşlar bugün başlıktan da anlayacağınız üzere tarla değil beton sürmeye gidiyoruz şu anda. En son dip kazan vurduğumuz tarlayı bundan bir önceki videoda atmıştım. Orayı sürmeye gidiyoruz. Soğan yeri. Detayları hani şöyle az çok üstünden bir geçeyim. Arkadaşlar yaklaşık 25 derken oradan 200 ton, 200 demeyeyim ya, 200 çok abartı oldu. 150 ton kamyonların bastığı bir toprak diyeyim ben size. Toprak çok sert, beton gibi bir yer. Geçen sefer, yani bundan yaklaşık hemen hemen bir hafta oldu ya da olmadı. Dip kazan vurdum. Tarla şu an dip kazanlı bir şekilde duruyor. Soğan yeri, daha da detay vermeme gerek yok. Birazdan tarlada hepiniz göreceksiniz zaten toprağın sertliğini. Yaklaşık bundan dün değil önceki gün denemeye gittim gece. Gece sürmeye gittim. Size şöyle söyleyeyim, pulluk bile batmıyor. Hani dedik ya artık en sonunda pulluğun bıçaklarını değiştirek. Ama sabah amcam bakmış pulluğun bıçaklarında hani dedi herhangi bir çok fazla bir eksilme yok dedi. Eski bıçaklarla yan yana koyduğumuz zaman arada 4 parmak var, yani 4 parmak. Hani dedi bu daha gider. O pulluğumuz. Şimdi pulluğumuzun şöyle bir sıkıntısı var. Pulluğumuzun pistonu salıyor arkadaşlar. Ondan dolayı hani buradan arada bir yoklamamız gerekiyor. Yoksa pulluk dönüyor abi böyle bir kendi kendine. Hava sıcak. Hava sıcak esmiyor. Klima da kesmiyor arkadaşlar şu anda. Sılaj biçtiriyorlar burada da ya. Sılaj sezonu da açıldı. Hayırlı olsun, mısırımızın fiyatı 6 lira. YouTube'a konuşuyorum arkadaşlar. İsterseniz özelde tekrar tartışabiliriz bu konuyu. Şimdi ben nereden geçeceğim? Neyse tarladan geçeyim şöyle. Evet arkadaşlar, en son mısırın fiyatından konuştuk da mısırın fiyatı kalsın ya bir kenara. Şimdi sılajlık mı versek, danelik mi bıraksak o konuda kararsızız. Tarlada geldik zaten. Tarla hemen ha burada. Traktörümüz New Holland TL100A. Şöyle kısaca bir üstünden de geçeyim. 100 beygir. Arkamızdaki pulluk dörtlü ünlünün 12 kulak arkadaşlar. Pulluğumuzun ayarı da 12 ayarında ama en ön kulak 14 ayarında. Onu da 2 gün önce yaptırdım. 18 ayarındaydı, 14 ayarını aldırdım. Traktörü bir kasıyordu da onu birazdan konuşuruz zaten yine. Şöyle az bir şey bir sürdüm. Hemen girelim. Pulluğu da santim santimini ayarladım. Yeter.
Arkadaşlar çıkan kesek yani her neyse işte <laughs> gözünüzün önünde görüyorsunuz siz de. Anlatmaya gerek yok hani. Yiğidi saldım meydana. Şöyle ikinin ikisinde hop. TD olsaydı aha böyle. <laughs> Bakın arkadaşlar en arka kulak biraz zor batıyor. Şimdi 14 kulak olduğunu şöyle izden belli oluyor. Evet değerli dostlarım, tekrardan merhaba. Şimdi şöyle bir iki baş gittim geldim. Dedim bakalım TL100A ne yapıyor. Şimdi şöyle oluyor. Toprağımız çok sert. Acelemiz yok. O yüzden iki takviyenin ikisinde 4,5-5 km hızla sürümümüze devam ediyoruz. Var mı acelemiz? Bence yok. Hani geç olsun güç olmasın. Şimdi şöyle, traktör iki takviyenin üçünde de gidiyor. Bakın gitmiyor değil, gidiyor. Ama çok zıplıyor ya. Dip kazan izlerine geldiği zaman traktör çok zıplama yapıyor. Ondan dolayı acelemizin bir anlamı yok. Allah'ım sen niye ötüyorsun? Allah Allah. Kafamı şişirdi aşağı inene kadar. Evet, şimdi geçenki videoda yakıtını sormuşsunuz arkadaşlar bunun. Şimdi TL100A çitle nasıl? Ben size söyleyeyim. Bakın eksisiyle artısıyla ben size direkt söyleyeyim. Arkadaşlar TL100A'nın eksisi yok. Bakın çitle gerçekten çok güzel, çok seri giden bir traktör. Hani bunun beygir emsalinde bir Ferguson'la gidemez. Benim gözümde bir Massey Ferguson 54-40, 54-50, 54-30 emsali bir traktörle ben hani gidebileceğini düşünmüyorum. Çünkü onlara şanzıman farkı olduğu için onlar bir nebze daha seri kalıyor bu traktöre göre. Ama onu da aratmaz. Şimdi bir buğday yeri düşünün. Hani şöyle pek bir buğday yeri, yani toprağı çok sert olmayan bir buğday yeri düşünelim. Orada ortalama 8, 7,5, 8, 9 km hıza kadar rahat çıkıyor. Hani toprak eğer çok yumuşaksa, ben bununla çok yumuşak bir toprak denemiştim. Hani ben gerçekten ama çok yumuşaktı. Bildiğin plaj kumu gibi. Hani plaj kumu diye tabir ederler ya, aynı öyle bir toprak.
11.7 kilometreye kadar geldim ben bu traktörle. Hani tarla küçüktü. En yüksek o kadar gördüm. Yalan yok. Şimdi adam diyor ki ben diyor 15 kilometre hız yapıyorum. Abi ben bunu yapmadım. Bakın yalan yok, ben size söylüyorum. 11.7. Hani yakıt olarak şöyle diyeyim ben size. Yakıt olarak traktör dönüme 3 ila 3,5 litre arası oynuyor. Bakın bizim köyde şu anki olduğum tarlada 2-2,5 litre yakıyorum diyen yalan konuşuyor abi. Bakın böyle bir rakam yok. Bu traktörle, bu traktörle demeyeyim pardon, böyle tarlalarla, şimdi videoda gördünüz az önce çıkan keseyi, toprağın sertliğini gördünüz. Burada bir traktörün 2 litre yapma şansı yok. Yalan yok, TL100'den yakıtı böyle 3 ila 3,5 litre arası değişiyor. Bu da sürümde. Cidden de güzel ya, yalan güzel gidiyor arkadaşlar. Gerçekten işiniz görür yani. Ama toprak şu anki çok ağır. Şimdi ben buraya gelmeden önce ben dün değil önceki gün, aynen dün değil önceki gün bir pancar tohumu yeri sürdüm arkadaşlar. Bakın pancar değil. Biz pancarın tohumunu yetiştiriyoruz kahve şirketine. Pancar tohumu yetiştiriyoruz. Pancar tohumu yeri çok sert olmayan bir toprak. İki kere one way çektim. Yani iki kere goble çektim. Dip kazan vurdum. Ondan sonra dün de sürdüm. Toprak un gibiydi, un. Bakın öyle toprak. Orayı sürdüm. Eve geldim. Şimdi orayı sürerken motor iki takviyenin ikisinde, bakın iki takviyenin ikisinde sürümü yapıyordum. Traktörü iki takviyenin üçünü attığım zaman harareti yükseltiyordu hemen. Allah Allah dedim, bu işte bir işlik var yani, bu kadar, bu terslikte bir iş var. Hani bu kadar hızlı yükseltemez dedim yani bu harareti. Dedim acaba termostatta mı bir sıkıntı var? Dedim bir de buna bakalım. Hani bakmadık da bakalım dedim, hani kafama o takıldı. Ondan sonra yani traktörü iki takviyenin ikisini alıyorum, hiçbir şey yok. Üçünü atıyorum, hararet dayandırıyor. Arkadaşlar bugün, bakın bugün bu sabah traktörün hava filtresini bir açtım. Tamı tamına 1 saat 14 dakika, hadi 1 saat 15 dakika boyunca traktör radyatörle hava filtresini temizledim. Öyle bir toprak, öyle bir toz, böyle bir şey yok. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Yani o tozun içinde ben nefes alamadım. Bu nasıl alsın? Traktörlerimizin hava filtrelerini temizleyelim. Ona göre hararet meselesini yorumlayalım. Ben geçen videoda yorumladım ama hiç hava filtresine bakmamıştım. Şimdi mesela diyorlar ki her iş bitiminde hava filtresini temizleyelim. Ya diyorum ki ben bu hava filtresini her iş bitiminden sonra nasıl temizleyeyim? Üşeniyorum yani haliyle. Hani hepimiz aynı fikirdeyiz. Ben nasıl düşündüğünüzü de hemen hemen biliyorum. Hepimiz aynı fikirdeyiz değil mi? Yalan yok. Ama temizleyin arkadaşlar. Ben bugün itibaren karar verdim. Bundan sonra her gün ben bunu temizleyeceğim. Ha belki arada aksattığım olabilir ama mümkün olduğunca temizleyin arkadaşlar filtrelerinizi. Hem traktörünüz uzun ömürlü olur. Hem daha temiz, daha rahat iş yaparsınız.
Arkadaşlar biraz da dışarıdan görmek ister misiniz? Göstereyim size dışarıdan. Hadi size biraz dışarıdan göstereyim de burası çok sert ya. Burada insan ne olur acaba? Hadi lan sizi mi kıracağım arkadaşlar, hadi iniyorum. Toprağın sertliğine bakın arkadaşlar, toprağın sertliğine. Ya Allah'ım sen niye ötüyorsun? Arkadaşlar bu mazotla su algılayınca mı ne ötüyormuş? Ben öyle duydum ama. Hani su da katmıyor ki ya. Ana elim kaydı yanlışlıkla ya. Hadi bakalım. Evet, tekrardan selamlar. Arkadaşlar şimdi eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz, buraya kadar izleyen varsa şu konuda bana bir yardımcı olsa sevinirim. Yani büyüklerim, abilerim biliyorsa bu konu hakkında bilgileri, onlar yardımcı olurlar, sevinirim. Şimdi benim pulluğum, yani arkamdaki pulluk dörtlü 12 kulak. Şimdi bunun en ön kulağı 18 ayarındaydı. Ben bunu 14 ayarına aldım. Ondan sonra şu pulluğun tekeri de, arkadaki teker de en arkadaydı. Amcamın fikri olan, amcam dedi ki bu dedi tekeri bir tık öne almamız lazım dedi. Bu teker hani kastırıyor bunu dedi. Yoruyor dedi. Tekeri öne aldık. O konuda bir sıkıntımız yok da. Ben bu en ön kulağı 14 ayarını aldım arkadaşlar. Üstteki cıvatalarından. Diğerleri 12 ayarında. Ama şöyle nasıl görünüyor bilmiyorum ama çizgi kalıyor ya. Normalde kalmıyordu. En ön kulak 18 ayarındaydı. O zaman kalmıyordu ama 14 ayarını aldım şimdi. Ya pulluk zaten ayarsız. O konuda hem fikrim zaten. Şu an traktör abi böyle çap gidiyor valla. Aa, burada oturmaya çap gidiyor motor abi böyle. Pulluğun kendisi ayarsız. Pulluk zaten bu traktöre göre değil. Pulluk 1150 kilo. 140 şase pulluk. Abi benim altındaki traktör zaten 100 beygir bir traktör. Ağır şase pulluğun bir faydası yok şu an bana arkadaşlar. Siz de ağır şase pulluk almayın. Ha toprağınız çok sert olur. Normal pulluk batmaz, alın. Ama benim topraklarımda batmayacak bir pulluk yok. 100 şase de batıyor, 120 şase de batıyor. Şu an arkamdaki pulluk gereksiz bir ağırlıkta. Şu an ben pulluk çekmiyorum. Ya bildiğin şaseyi çekiyorum. Onun farkındayım.
Ama işte dediğim gibi şu konuda yardımcı olurlarsa sevinirim. Acaba en ön kulağı 12 alsam nasıl olur? Ya da 18'e mi almam gerekiyor tekrardan? O konu hakkında yardımcı olurlarsa sevinirim. Traktörü kasıyor arkadaşlar bu. Her ne kadar santim santimine de ayarlasanız olmuyor. Ama şöyle bir şey var. Traktörü mesela ben patates yeri sürdüm. Patates yeri. Orada yumuşaktı. Orada halı gibi kapattı böyle dümdüz. Orada bir sıkıntı yok. Ama böyle sert yerde yani ben bu ayarı değiştirdikten sonra olmadı. Değil. İbremiz bozuk. Bunu da söyleyeyim şimdiden. Şu mazot göstergemizle devir göstergemiz bozuk arkadaşlar. Tamire gidecek. Şu anda yaklaşık 15-16 gazda gidiyor. Manzara işi de TL100A. Tarlanın bu kısımları çok sert değil arkadaşlar. Buralardan pek kamyon geçmedi. Bakın şurada belli. Burada bir kamyon izimiz var. Bir de bu tarafta vardı. Kamyon izlerini atlattık. Buralarda rahat gidiyor. Ama yukarısı beton. Allah'ım ötme kurban olayım ya. Bu neydi kafama ağrıttı sabahtan beri. Evet arkadaşlar gözümde ok gibidir yani. Şöyle GPS gibiyim bakın. Allah'ım uydu muyum mübarek ya. Şu hevise bakın hevise. Şaka. Arkadaşlar tarlaya sınıra göre gittiğim için çizgim yamuk. Onu da düzeltmiyorum. Şimdi adı neydi onu zaten buralar bir daralıyor, genişliyor. Tarla dalgalı dalgalı. Onu en sonunda kapatacağım. Allah'ım ya Rabbim şu manzaraya bak. Akdeniz akşamları gibi. Manitanızı arkadaşlar tatillere götürmenize gerek yok. Ha şu manzara işte tarlaya getirin yeter. Ha, eğer ki o bu manzaradan hoşlanmıyorsa manitaya bırakın siz direkt. Mavi boğa.
Bazen beni çok sinir ediyorsun ama seviyorum seni ya. Kesinlikle onlar benim hatalarım ya, senin hataların değil. Hadi kurban olduğum. Tamam sertsin anlıyorum ama yapacak bir şeyimiz yok. Burayı süreceğiz yani. Evet arkadaşlar, sürümümüz tam hızlı devam ediyor şu anda. Hani tam hızlı devam edemiyoruz. Çünkü çok yavaş gidiyoruz biz. Pek zevkli bir sürüm olmuyor. Hani şöyle bir uçak gibi gitsek gelsek. Ben de size şöyle biraz TL100A'yı övsem. Ama öyle bir tarla değiliz. O artık başka bir zamana kaldı. Şimdi bundan sonra buraya bir rotavatör çekeriz. Peşine bir tesviye vururuz. Tamam. Ondan sonra kışına bir çizer vururuz. Seneye büyük ihtimalle burası mısır ya da buğday olur. İkisinden biri. Burayı böyle ağır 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 süreceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eskiden olsa şu anda yani TL100A değil de bundan önce ne Massey Ferguson vardı 275. O olsaydı nasıl olurdu? Şu anda kabin yok, klima yok, teyp yok. Ondan sonra yok yani arkadaşlar. O zaman var yok, yok var. Öyle olacaktı. Şimdi Allah'a şükür böyle bir teknolojiyle sürüm yapıyoruz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Çünkü hava kararıyor. Video çekmemiz de bir hayli zor oluyor. Toprağın sertliğini gördünüz. TL100A sürümde gördünüz. Hala da görüyorsunuz. O yüzden bir de sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Videoyu da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.